Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben balkondayım. Kalemizde bu şut, şut falan çekeceğim. Gözüm kapalı challenge'lar falan yapacağım. Şuradan başlayalım. Şöyle gözümü kapatacağım. Ah! Kaçırdım. Gözüm kapalıydı. Sıra gözü açıkta. Gözü açık herkes atar bunu. Sıra gözü kapalı da. <laughs> Nasıl kaçtı? Göz kapalı devam edelim biz. Gol! Gözü kapalı gol. Tekrar gözü kapalı. Ah! Demin şu şeyimle vurdum. Şu, ama o yüzden herhalde vuramadım. Ah. Gol! Ayağımın altıyla vurunca şurasıyla oluyor içine. Direkt. Şu anda vurdum acıdı. Direkt ya. Direklerden çektiğimde. Parmağıma geldi. Şimdi şekilli gol. Ah dışarı. Bu gol değil, dışarı challenge. Başladık. Oh direkt. Üç direkt. Başlıyoruz hop. Gol. Bu kadar. Gol. Şuradan çıktı. Şimdi gözü kapalı çal. Gözü kapalı şekilde vurma. Gözü kapalı olduğu için. Evet.